Yok, Allah'a şükür. Evet evet. Ee, düzeldi ayaklarım abi.
Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, uzun süredir mücadele ettiği multipl skleroz hastalığıyla ilgili sosyal medya hesabından dikkat çeken bir açıklama yaptı. Kronik sinir sistemi rahatsızlığı olan M S nedeniyle yıllardır hem fiziksel hem de psikolojik zorluklar yaşayan Ortaç, hastalığının geldiği son noktayı paylaştı. Kronik sinir sistemi hastalığı multipl skleroz, M S ile mücadelesini sürdüren şarkıcı Instagram üzerinden hastalığının son durumu hakkında yeni bir açıklama yaptı. İşte o açıklama.
Yok, Allah'a şükür. Evet evet. Ee, düzeldi ayaklarım abi. Bugün bir buçuk saat bisiklet sürdüm ama çok iyi e, beslendim. Çok iyi tedavi yaptım. Şeker yemedim, hiç tatlı yemedim. Kebap mebap onları unuttum. İçki bitti, sigara bitti. Çok çok iyi oldu yani. Aynen.
Serdar Ortaç, daha önce yaptığı açıklamada sağlığıyla ilgili bunalımda olmanızın sebebi ne sorusuna verdiği yanıt şöyle olmuştu. Aşk ya da boşanmam değil, tek sebebi hastalığım. Babam ve kardeşimi kaybettim, pandemiden sonrası çok kötü geçti benim için. Bana milyonlar versen umurumda değil, giysilerimi üç yüz kez giyerim ve hiç umurumda olmaz. Hastalık olunca çoğu şeyin önemi kalmıyor. Bisiklete binemiyorum artık. Düşünün, canımı sıkıyor bu durum ifadelerini kullanmıştı.